Türkiye bir tırmanışta ama bizim bu tırmanışımızı gözü olup da görmeyenler var.
Yeter yeter, yeter, yeter! Yeter artık!
Gitmiyor bu rezillik abi, bu çiftçinin hali ne olacak? Lanet olsun bu işe ya. Millet 2 liraya çilek satın alıyor burada. Akşama kadar güneşin altında çalışıyor. Kim ödeyecek bunun hesabını? Bunun hesabını kim verecek bu çiftçilere?
Yetkiye gelince her şey bende, sorumluluğa gelince benim hiç kabahatim yok. Yalanına daha ne kadar inanacağız? Biz inanmıyoruz, bu toplum da inanmıyor. Sistem çöküyor arkadaşlarım.
Mutlaka ama mutlaka hesap verecekler. Bu enkazın faturasını halklar değil, kadınlar değil, buna sebep olan AKP-MHP ittifakının bizzat kendisi ödeyecektir.